Arkadaşlar, bugün sizlere de Clash of Clans oynayacağız. Ee, e, girelim Clash of Clans'a. Sürekli Oynayalım. Otursun. Gitsin. Gelmiş lan. Başka yok. Hmm, can.
On, on.
Bekliyoruz. On diye kırıyor. Gel. Zorla. Biraz çıkıyor.
Yok. Abi. Para verdim.
İlk normal benim şöyle. Oynayana başladığım için gülmeyin yani. Hayır ya gül ya tamam. Attır yani gülmeyin. Şimdi. Şimdi ben bu gerizekalılarla savaşa gitsem. Acaba ne bok kazanabilirim? Buna hayır hayır saldıran mı? Bunu yerdim de havan topu var. Böyle böyle gideceğiz yani.
Tamam.
İki havan topu var lan. Buna da olmaz. Aa, lan! Lan ne yapayım? Karşı kılıç oynaması. Tamam. Evet. <coughs> Aa, sesim gidiyor. Hiç okçudan üretmemişim ya, okçu yapalım. Şimdi de güçlü. Deve gidelim. Al deve. Şimdi seni ben yükselteyim. Yükseltmek istiyorum. Seni de yükseltmek istiyorum derken baba gitti.
Bu yüzden sevmiyorum. Vah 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 vah. Vah vah vah. Tamam hadi şımarım. Ekin Soyak sana buradan selam. Arkadaşlar Ekin Soyak'ın yakını veya tanıdığı varsa yorum altında bildirsin. Şükrü Mert selam yolluyor desin. Çok değerli biridir benim için. Abone olmuşluğum var ona. İnşallah o da bana abone olur. Ekin bana abone ol. Duymaz beni buradan, tamam. Arkadaşlar gerçekten abone olmanızı bekliyorum. Şu an abone olabilirsiniz. Olursunuz daha doğrusu inşallah. Ah, biraz uzanacağım.
Anne. Döner.
Aa ne? E, buymuş. Arkadaşlar savaşa mı gitsem gitmesem? Ah. Arkadaşlar vine çektim. Şükrü Mert'in vineleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O kadar güzel vineler izlemenizi bekliyorum. Hepinizin daha doğrusu abone olup izlemenizi bekliyorum. Aslında çok komik değil ama belki komik olanlarınız var içinizde. Mesela bir espri. Çok güzel bir şey değildir belki. Sizin için. Bazıları için çok komik oluyor değil mi? Adama inek don. Tokat don. Tokat. Yani böyle şakalar yapıyor. Yap yapta da yap yapta da yapılan şakalar yani hayatınızı espri hayatınızı aratan on iki anı izlemişsinizdir. Onu kullanacaktım. Şimdi şey olur diye yani affedersiniz mallık olur diye adamlara affedersiniz salaklık yapmak nedeniyle yapmadım öyle bir şey. Evet, normal yapmadım ben. Çok komik yine çıktı. Belki bu videonun içine eklerim o videoları. Eee, eklerim eklerim sonunda eklerim. Ya da izlemezsiniz belki. Bilmiyorum. Lan on beş elmas alacaksın da ben sana nah elmas vereceğim. Son elmas. Hadi bir elmas. Oğlum bir elmas. Evet etrafım taş seçi. Çok güzelmiş lan. Bız deren köy lan. Hanım şeye kadar para topluyorum lan.
Merhaba.
Oğlum işin gücü ben rezil ettim değil mi? Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Daha demin değil sabah roket videosu çektim. Maalesef polis geldi. Evin önüne polis geldi. Niye geldi dedim. E, buyurun. Kabras kim? Dedim sana dedim. E, kimin evi? Ne oldu, bir şey mi olacak dedim. Kal dedi bana. Kimin evi? Dedim an bilmem ne işte. Dedim buyurun işte. Dit'in evi dedi. İşte e, tamam dedi, gitti. Sonra sana dit dit arıyoruz biz dedi. Ben dedim o kim dedim. Dit de oturuyor dedi. Yani çok da iyi espri yapamadı. Ma meğerse bir şeymiş arkadaşlar ya. Videocuymuş. Bir de kamera var dedim. Allah belanı versin.
Bak öyle.
Tabii öyle bir şey değil mi? Sıkatmıyoruz. <laughs> Ama gerçekten niye geldiğini ben de anlamadım. Topla. Klan. Aman.
Neden küfür ediyorum lan?
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Bay bay.